Euzubillahimineşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Ve ma enzeln ala kavmihi min min cündin ve ma münzilin. münzilene İnkanet illa sayhate vahideten feyzahüm hamidun Yasraten alel ibad Ma yetihim min illa bihi El yerake mehlek na kablehu min el kuruni ennehu ilehim la yarciun. Ve in kullu lemma cemiyul muhtarun. Ve ayetul meyte. Ahyeyna ve ahrecna min femin fe Ve cehanna fiyha cennat min ahili ve anabi ve fe el uyun. Liyekulü <laughs> min semerhi ve mamiletü edihim efela yeşkurun. Subhane lezaleka lezvace külleha mimma tümbitül azü ve minenfusihim ve mimma la yalemun. Ve ayetü lehumul leyli nehara Ve şemsü tecelli müstekar le hazalike takdirül azizil alim. Vel kamera kadennahu min azli hatta adekel ucun ili kadim. Leşem suyen ilaha kamera ve leleylü sabikun nehar. Ve küllün fi feleki yesbehun. Sadallahu lazim.